Süper Lig'in 17. haftasında Fenerbahçe sahasında Beşiktaş ile 2-2 berabere kaldı. Stadyumda istifa seslerinin dışarıya kadar uzamasından sonra Fenerbahçe yönetimi acil toplandı. Ajansspor'un haberine göre Fenerbahçe yönetimi Vitor Pereira'nın istifasını istedi. Vitor Pereira takımın başında olduğunu ve gitmek istemediğini yönetime iletti. Ali Koç yönetimi ise yeni adaylarla temasa geçme kararı aldı. Öte yandan Fenerbahçe'de yeni teknik direktör ile ilgili flash bir görüntü ortaya çıktı. Gaziantep mağlubiyetinin ardından zirveden uzaklaşan Fenerbahçe'de koltuğu sallanan Vitor Pereira'nın yerine A milli takımda Stefan Kuntz'un yardımcılığını yapan Kenan Koçak'ın getirileceği futbol kamuoyunda yüksek sesle konuşulmuştu. Fanatik'te yer alan haberde Sarı lacivertlerin Kenan Koçak'la ilk temas kurduğu iddia edilirken genç teknik adam Kuntz ile birlikte dev derbiyi Ülker Stadyumunda izledi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç maç başlamadan önce protokol tribündeki yerine giderken Koçak'la selamlaşmayı ihmal etmedi. Koç ile Koçak arasındaki samimi görüntüleri ise gözlerden kaçmadı. Son günlerde çıkan iddiaları ise güçlendirdi. Son olarak Kasım 2019 Haziran 2021 döneminde Almanya 2. Lig ekibi Hannover 96'da görev yapan Kenan Koçak, Eylül 2021'de A Milli Takım Teknik Direktörü Stefan Kuntz'un yardımcısı olmuştu. Son olarak Fenerbahçe geride kalan 17 haftada 28 puan toplayan Vitor Pereira'nın Fenerbahçe'si lider Trabzonspor'un 14 puan gerisinde bulunuyor. Sarı lacivertler Avrupa'da UEFA Avrupa Ligi'nden elenerek UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde devam edecek. Yani koca bir sezon çöpe gitti.